Volkan Aydın bin dokuz yüz seksen beş yılında Silivri Selimpaşa'da dünyaya geldi. Gümüşhane Şiran Telme köylüyüm. İş hayatıma sekiz dokuz yaşlarımda pazarda limon su satarak başladık.
Sabri Kurtarmış, bin dokuz yüz seksen dört yılı e, Gümüşhane Akyedi Köyü doğumluyum. E, ailemizin bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul Silivri Selimpaşa ilçesine göç etme sonucu e, Silivri Selimpaşa'da ikamet etmekteyiz.
Ben Necmettin Pala, bin dokuz yüz elli dokuz Kelkit doğumluyum. İlk öğretimimi Kelkit Dölekköy Okulu'nda bitirdim ve çiftçilikle devam ettik. seksen dörtte Silivri'ye geldim, İstanbul Silivri'ye. Orada inşaat, inşaat işleriyle uğraşmaya başladık işte temelinden çatısına kadar.
Bayram'a bin dokuz yüz yetmiş bir e, Gümüşhane'ye bağlı Merkez Akyediköy'de dünyaya geldim. Küçük yaşlarda İstanbul'a göç ettik. E, İstanbul Silivri ilçesinde Selimpaşa'da ikametgah ediyoruz. E, özel şirketlerde çalıştım. E, uzun seneler özel şirketlerde çalıştım.
Erdal Çelik, e, Gümüşhane Kelkit ilçesi Dölek Köyü bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu, e, doğumluyum. E, İlkokulu Dölek Köyü'nde, ortaokulu Yatılı bölgede tamamlayarak e, İstanbul'a bin dokuz yüz seksen sekiz yılında geldim. İstanbul Silivri Lisesi'nde lise hayatımızı tamamladık. İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi'nde Orman Mühendisliği bölümünü okuyarak bin dokuz yüz doksan beş yılında mezun oldum ve bu işletmeyi de aynı yıl bin dokuz yüz doksan beş yılında Çelikler Peyzaj olarak Silivri'de, yani İstanbul'un Trakya'ya açılan kapısı E beş yolu üzerinde çok güzel bir konum olarak bulunduğumuz bu şu andaki konumda işletmemizi açtık. Halen yirmi yıldır, yirmi beş yıldır aynı yerde yaklaşık devam etmekteyiz.
Öncelikle hoş geldiniz. Merhabalar. yirmi dokuz T V'ye teşekkür ederim. Ee, bizi ziyarete geldiniz. Böyle projede bize de yer verdiğiniz için teşekkür ederiz. Gerçekten. Ee, kendimi tanıtmakla başlayayım. Ben Büşra Aydın. Ee, doksan dört doğumluyum. Gümüşhaneliyim. Şiran Telme köylüyüm. Altı kardeşin sonuncusuyum. Ee, kalabalık bir ailede büyüdüm. Onu da söyleme nedenimi e, mesleğimle bağdaştırdığımda anlatacağım. Ee, Sakarya Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik mezunuyum. Ee, yüksek lisansımı klinik psikoloji üzerine yaptım. Onun üstüne Yıldız Teknik'ten aile danışmanlığımı aldım. Aile danışmanlığı unvanımı aldım.
İbrahim Dinç bin dokuz yüz doksan bir yılında Gümüşhane Kelkit Çakırlar Köyü'nde doğmuş. Ee, ilkokul üçe kadar ilkokul Çakırlar Köyü'nde okudum. iki bin senesinde Silivri İstanbul'a geldim. Burada okul hayatıma devam ettim.
Ortaokul.
Ortaokul, ortaokuldan sonra kuaförlüğe başladım bu mesleğe.
İsa Uçar bin dokuz yüz seksen beş Gümüşhane Merkez Akgedik Köyü'nde doğmuş. beş yaşında Gümüşhane'den İstanbul'a ikamet ettik. Ve İstanbul Silivri Selimpaşa bölgesinde oturmaktayız. İş yerimiz Silivri'dedir. Baba mesleğidir. Ve on beş yaşında ben bu işe aşağı yukarı başladım.
Merhaba, ismim Gökhan Güler. Ee, Almanya doğumluyum.
Liseyi Silivri'de okudum.
Aslen Gümüşhane, Köse, Özbeyli köyümüz. İlk ve ortaokul yıllarım Almanya'da geçti. Daha sonrasında lise döneminde Türkiye'de bulundum. Liseden sonra tekrardan bir Almanya dönemimiz oldu üniversite olarak. Üniversite başlangıcını Almanya, daha sonrası e, Türkiye'de tamamladık. Okuduğum bölüm mütercim tercümanlık, Almanca İngilizce bölümü. Ee, üniversite döneminden sonra e, iki bin on altı yılında e, İstanbul Silivri Ali Bey Mahallesi'nde e, bu ofisi kurduk. E, asıl e, tercümanlık üzerine hizmet veriyoruz. E, ek olarak da e, ata mesleğimiz olan e, emlakçılıkla uğraşıyoruz.
Murat Demirtaş, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Gümüşhane Kelkit Deliler Köyü doğumluyum. İlk orta, ilkokulu köyümüzde okudum. Orta ve liseyi Kelkit'te okudum. Daha sonra Ankara'ya yerleştik. Dede mesleği olan fırıncılığa da orada başlamıştık zaten. iki bin on üç yılında da Silivri'ye geldik. iki bin on üçten bu tarafa da aktif olarak fırıncıyız burada.
Okudum.